Kelimelerin zıt anlamlarını tahmin edelim.
Anlamları birbirlerinin karşıtı olan kelimelere zıt veya karşıt anlamlı kelimeler denir. Siyah ve beyaz kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir. İyi ve kötü kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir. Büyük ve küçük kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir. Doğru ve yanlış kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir.
Görsellerin altındaki ifadeleri okuyalım. Koyu yazılan kelimelerin anlamına dikkat edelim. Eski koltuk, yeni koltuk. Eski ve yeni kelimelerinin anlamı birbirinin karşıtıdır. Yani bu kelimeler zıt anlamlıdır.
Uzun kalem, kısa kalem. Uzun ve kısa kelimelerinin anlamı birbirinin karşıtıdır. Yani bu kelimeler zıt anlamlıdır.
Yaramaz bebek, uslu bebek. Yaramaz ve uslu kelimelerinin anlamı birbirinin karşıtıdır. Yani bu kelimeler zıt anlamlıdır.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.